Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu videoda ay yıldızlı anahtarlık yapacağız. Anahtarlığımız için kırmızı ve beyaz iki renkte ipliğimize ihtiyacımız var. Orta kalınlıkta bir iplik tercih ettim. Hemen hemen bütün tuhafiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. İplerimize uygun olarak 2,5 milimde tığa ihtiyacımız var. Anahtarlıklarımızın iç dolgusu için de bir miktar elyafa ihtiyacımız var. Anahtarlığımız 3 parçadan oluşuyor. Yıldızlar 2 parçadan. Bunu daha sonra dikiyoruz. Bir de ana hat kırmızı parçadan örülen ay tarifimiz. Tüm bu parçaları bir araya getirerek dikişle ay yıldızlı anahtarlığımızı oluşturuyoruz. Videoya geçmeden önce sizden de ufak bir ricam olacak. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Böylece videolarımı kaçırmamış olursunuz. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu videoya beğeni ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Dilerseniz şimdi anahtarlık yapımına geçelim. Kırmızı ipliğimizle ay yapımıyla başlıyoruz. Bir miktar ipliği bıraktım ve bu şekilde parmağıma çevirerek parmağıma doladım. Çarpı işaretini gördüm. Tığımı yerleştiriyorum. Arkadan bir tane ilmek alıyorum. Bir ilmek daha aldım. Hafiften ipliğimi şöyle serbest bırakıp halkamı içeriden çıkartıyorum. Halkamın içinden tığımı yerleştiriyorum. Arkadan ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Tekrar halkamın içerisinden geçirdim tığımı. Arkadan ilmek aldım. Tığımda yine iki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Hafiften halkamı şöyle kapatıyorum. Birazcık ipliğimle. Ve devam. İki tane sık iğne yaptım. Tekrar halkadan tığımı geçirdim. Arkadan ilmeğimi aldım. Tekrar tığımda iki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Aynı işlemden bir tane daha yapıyorum. Ve böylece halkamın içerisine 4 tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi bu ipliğimi sıkıca şöyle çekiyorum. Halkamı kapattım. Hemen ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. İlk ördüğüm sık iğnenin tepesine battım. Tığımı geçirdim. Arkadan bir tane ilmek alıyorum. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Burada kalan ipliği de kesiyorum. Çok fazla da kesmiyoruz. Ucundan kesmiyoruz ki sökülme olmasın. Devam ediyoruz. İkinci sıradan. Şimdi ilk sık iğnemi ilmek kaydırma yaptım. Şimdi ikinci sırada ilk gelen ilmeğe batıyorum sık iğnenin tepesine. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Tığımda iki ilmek varken yine ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Ay yapımında hep sık iğne çalışacağız arkadaşlar. Buna dikkat. Şimdi burada sıramızın başının belli olması adına buraya bir tane ilmek belirleyici yerleştiriyoruz.
Hemen ikinci sırada ilk yaptığım sık iğneye bir tane ilmek belirleyicisi yerleştirdim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bir sonraki ilmeği buluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Sık iğnenin tepesine battım yani. Arkadan ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın yine tığımda iki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Bakın, iki tane sık iğne yaptım aynı ilmeğe. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe tek bir tane sık iğne yapacağım bu sefer. Bir tane sık iğne. Daha sonra gelen ilmeğe çift batacağım yine. Yani iki tane sık iğne yapacağım. Dolayısıyla ikinci sırada bir tek bir çift, yani bir sık iğne, bir sonraki ilmeği arttırma yaptık ve bu işlemi iki defa tekrarladık. Sıra sonunda 6 sık iğneye ulaştım. Bakın sıram bitti. Dikkat, ilmek belirleyici de burada. Sıram bitti. Üçüncü sıraya geç diyor. Çıkartıyorum. Şöyle hafif elimle de şekil verdim. Şimdi üçüncü sıraya başlıyorum. Herhangi bir ilmek kaydırma yapmayacağız. Spiral bir şekilde ilerliyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepesine batıp arkadan ilmeğimi çıkartıyorum. Yine tığımda iki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Hemen ilmek belirleyicimi sıranın başına yerleştiriyorum. Bu sırada üçüncü sıramızda bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe bir sık iğne daha yapıyorum. Bakın ayrı ayrı iki tane sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe çift batıyorum. Yani aynı ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Ne oldu? İki tek bir çift yaptım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe tek bir sık iğne. Evet, bir sonraki ilmeğe bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne daha. Ayrı ayrı iki tek. Son kalan ilmeğe yine çift yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonunda 8 sık iğneye ulaştım. Devam ediyorum. Dördüncü sıradan hemen yanındaki ilmeği sık iğne yaparak dördüncü sırama başlıyorum. Yine ilmek belirleyicimi yerleştiriyorum. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir sık iğne daha, 2. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha, 3. Ayrı ayrı 3 sık iğne yaptım. Şimdi devam. Bir sonraki gelen ilmeğe çift batıyorum. Yani 2 tane sık iğne birden yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe bir sık iğne, yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha, 2. Bir tane daha yapacağım. 3 tane ayrı ayrı tek ve en sonuncu ilmeğe çift batıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu sırada da 3 tek bir çift çalışıyoruz. Bu işlemi 2 defa tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 10 sık iğneye ulaşıyorum. 4. sıramı da bitirdim. 5. sıradan devam ediyorum. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum ve sırama başlıyorum. İlmek belirleyicimi yerleştiriyorum.
Bir sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. 2. Bir sonraki ilmeğe bir tane iğne. 3. Bir sonraki ilmeğe yine bir tane 4. Bakın ayrı ayrı 4 tane sık iğne yaptım. Bir sonraki gelen ilmeğe çift batıyorum. Yani 2 tane sık iğneyi birden yapıyorum. 4 tek bir çift oldu. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe bir sık iğne, yanındakine yine bir sık iğne. Bakın üçüncü ve dördüncü. Ayrı ayrı 4 sık iğne birden yaptım. Sonuncu ilmeği ise çift batıyorum. Dolayısıyla 5. sırada da 4 tek bir çift çalıştım. Bu işlemi 2 defa tekrarladım. Sıra sonunda 12 sık iğneye ulaştım. 6. sıradan devam edeceğim. Hemen şöyle elimle de form veriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ilk gelen ilmeğe bir tane sık iğne yaparak sırama başlıyorum. İlmek belirleyicimi de yerleştiriyorum. Ve bu sırada her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Herhangi bir arttırma işlemi yapmıyorum artık. Bir diğer tabirle düz örüyoruz arkadaşlar. Her ilmeğe bir sık iğne, sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda 12 adet sık iğne sayısını bu sırada koruyorum. Ve bakın 6. sıramda bitti. Şimdi bundan sonrası yapmam gereken işlemler çok kolay. Her bir ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Sıra başlarını kaçırmamak için ilmek belirleyicinizi de yerleştirebilirsiniz. Ben şimdi göz ile takip ettiğim için ilmek belirleyicini yerleştirmedim. Size de göstermek istiyorum. Bu şekilde her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyoruz. Toplamda arkadaşlar 26 sıra çalışacağız. Düz örgümüz 26 sıra boyunca devam edecek. Şimdi burada bir püf noktası var. Örerken bir yandan da içine boncuk silikon elyafımızı dolduracağız. Evet, şimdi bakın biraz ördükten sonra içine hemen boncuk silikon elyafla dolumumuzu yapıyoruz. Tığın arkasından dolum için destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle doldurduktan sonra mutlaka elinizle de şöyle form verin. Elyaflarımız ilmeklerin içerisinden de taşmasın. Yani çok fazla aşırı da dolum yapmayalım. Eğer doldurmadan direkt örerseniz dolumunuz çok zorlaşacaktır. Buna dikkat edelim. Bazı arkadaşlarımız örüyor, tamamen bitiriyor. Daha sonra doldurmaya başlıyor.
Bu teknik olarak çok doğru değil. Daha düzgün formda bir örgü elde etmek istiyorsanız mutlaka biraz örüp biraz doldurma tekniğini kullanacağız arkadaşlar. Evet, 26 sıra boyunca düz örgümü tamamladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. 32. sıradan ilk sık iğnemi yapıyorum. Yine ilmek belirleyicini sıranın başına yerleştiriyorum. Çünkü eksiltmeleri yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir hata yapmayalım. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe bir sık iğne daha 2, bir sonraki ilmeğe bir sık iğne daha 3 ve bir tane daha sık iğne 4. Ayrı ayrı 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu noktada eksiltme yapacağız. Ben eksiltmeyi şu şekilde yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğin, bakın şöyle arpacık arpacık gözüken ilmeklerde şu kısımlar var. Hemen yanındaki ilmeğin ön tarafına düşen ilmekten bir tane alıyorum. Ve daha sonra gelen ilmeğin de ön ilmeğinden alıyorum. Bakın ikisini tığıma yerleştirdim. Arkadan ilmeğimi alıp bu iki ilmek arasından geçiriyorum. Bakın ikisini birlikte ördüm. Dolayısıyla burada bir tane ilmek eksildi. Şimdi tığımın üstünde iki ilmek varken ikisini birlikte örüyorum. Eksiltmeyi bu şekilde yapacağız. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe düz bir tane sık iğne örüyorum. 1, yanındaki ilmeğe bir tane daha 2, yanındaki ilmeğe bir tane daha 3 ve son bir tane daha sık iğne yapıyorum. 4 tane ayrı ayrı sık iğne yaptım. Şimdi 4 sık iğneden sonra bir tane daha eksiltme yapacağım. Ne yapıyorum? Yanındaki ilmeğin ön ilmeğini alıyorum. Hemen yanındaki ilmekten de yine aynı şekilde ön ilmeğini alıyorum. Tığımda bakın iki ilmeğim var. Arkadan tığımdan ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin arasından geçiriyorum. Ve tığımdaki ilmek varken ikisini birlikte örerek bakın burada bir ilmek eksiltiyorum. Bu şekilde 32. sıramı da tamamlamış oldum. Sıra sonunda 10 sık iğneye düşürdüm arkadaşlar. 2 eksiltme yaptım. Devam ediyorum 33. sıradan. Hemen ilk ilmeğe bir tane sık iğne yaparak sırama başlıyorum. Tekrar ilmek belirleyicimi yerleştiriyorum. Bir sık iğne yaptım. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha 2, yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha 3. Ayrı ayrı 3 tane sık iğne ördüm. Şimdi bir sonraki ilmekte eksiltme yapacağım. Ön ilmekten aldım. Yanındaki ilmeğin de ön ilmeğinden aldım. Arkadan ilmeğimi geçirdim ve tığımdaki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yaptım ve dolayısıyla eksilttim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Hemen yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. 1, yanındaki ilmeğe bir tane daha 2 ve bir sonraki ilmeğe bir tane daha 3. Ayrı ayrı 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi eksiltme yapacağım. Hemen ön ilmekten bir tane aldım. Yanındaki ilmeğin de ön ilmeğinden aldım. Tığımdan ilmeğimi geçirdim ve ikisini birlikte örerek sık iğne yaparak burada da bir tane ilmek eksilttim.
33. sırada da 3 sık iğne ördüm. 1 eksilttim. Bu işlemi 2 defa tekrarladım. Sıra sonunda 8 sık iğneye düştüm arkadaşlar. Şimdi alanımız daraldığı için bu noktada hemen elyaf takviyesi yapıyoruz. 34. sıradan devam ediyorum. İlmek belirleyicimi alıyorum ve ilk sık iğnemi yaparak sıraya başlıyorum. Tekrardan ilmek belirleyicini yerleştiriyorum. Şimdi 34. sırada da 2 sık iğne öreceğim. Ayrı ayrı ilkini yapmıştım. Şimdi ikincisini yapıyorum. Sonra eksiltme işlemi yapıyorum. Bir ön ilmekten, yanındaki ilmeği de ön ilmeğinden alıp sık iğne yapıyorum. Eksiltmemi yaptım. Devam ediyorum. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne, yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha. İki tane ayrı ayrı sık iğne yaptım. Şimdi eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Ön ilmeklerden alıp ikisini birlikte örüp sık iğne yapıyorum. 34. sıranın sonunda da 6 sık iğneye ulaştık. Tığımızın arkasıyla değil de artık bir makasın ucuyla elyaf dolumunu yapabilirsiniz. Çünkü alanımız çok daraldı. Şimdi ben bu noktada tığımla işlemi bitirdim. Şöyle elimle iç dolgusuna bakıyorum çünkü kapatacağım artık. Kapanışı yapacağız. Hemen şöyle bir miktar iplik bırakıp kesiyorum. İpliğimi buradan çıkartıyorum. Kalan ilmeklerimi iğneyle toplayacağım arkadaşlar. Bakın en son 35. sıramızda da böyle iğnemizin ön ilmeklerden bu şekilde iğnemizin üzerine topluyoruz. Bakın bütün ilmekleri iğnemin üzerine topladım. Bu şekilde çıkıyorum. Bakın. Ve böylece son işlemi de iğneyle tamamlamış oldum. Sökülmemesi adına burada şöyle bir düğüm atıp örgümün içine ipliğimi gizliyorum. Böylece kırmızı ile olan ay kısmını tamamlamış olduk. Yıldızı geldikten sonra bu noktaya dikişini sağlayacağız. Dilerseniz şimdi arkadaşlar yıldız yapımı ile devam edelim. Ay yıldız anahtarlığımızın yıldız yapımı ile devam ediyoruz. Beyaz ipliğimi aldım, parmağıma ipliğimi doladım. Yine sihirli halka yaparak başlayacağız. Bir miktar ipliğimi uzun bıraktım. Şu şekilde parmağıma doladım. Çarpı işaretini gördüm. Tığımı arkadan yerleştirip bir tane ilmek alıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Daha sonra hafifçe sihirli halkamı çıkartıyorum. Bu noktada 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum ve sihirli halkamın ortasına batıp arkadan bir ilmek alıp çıkartıyorum.
Tığımda 3 ilmek varken ilk ikisini bir, diğer ikisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum ve tekrar halkamın ortasına batıp ilmek çıkartıyorum. Yine tığımda 3 ilmek varken ilk ikisini bir, diğer ikisini birlikte örerek ikili trabzan yapıyorum. Bu ikili trabzan işlemlerimi tekrarlayacağım arkadaşlar. 13 defa tekrarlıyorum. Baştaki zinciri trabzandan saymıyorum. Bakın tığımın üzerine yine bir ilmek aldım. Halkamın ortasına battım. İlmeğimi çıkardım. Ve iki defa da çıkarak ikili trabzan ördüm. 1, 2, 3. 3 yaptım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. 4, 5, 12 ve 13. son ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sihirli halkamdaki şu kalan ipliği şöyle tutuyorum. Sıkıca çekiyorum. Ve buradaki boşluğu kapatıyorum. Şimdi ilk sıramı bitirmek için başta çektiğim iki zincirin tepesini buluyorum. Batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkartıp tığımın arasındaki ilmekten geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Böylece ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi yıldızımızın 5 tane olan kısmını yapacağız. 5 zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra ilk zincirimi atlayıp ikinci zincire batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar aynı zincire batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıp çıkartıyorum. Tığımda iki ilmeğim varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğe bir ilmek kaydırma, bir sık iğne yaptım. Şimdi tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımda 3 ilmek varken ikisini bir, diğer ikisini birlikte örerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani iki defa da çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım ve son zincirime de battım. Arkadan ilmeğimi çıkartıp iki defa da çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrarlayalım. 5 zincir çektim. İkinci zincirime bir ilmek kaydırma, bir sık iğne. Daha sonra kalan 3 zincirimin her birine birer tane ikili trabzan yaptım. Şimdi alttan sayıyorum. 1, 2, 2 ilmek atlayıp 3. ilmeğe batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımdaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Yıldızımızın ilk kısmını yapmış olduk. Şimdi bu şekilde 5 adet yapacağız. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci zincirime bir ilmek kaydırma. Aynı ilmeğe bir sık iğne.
Tığımın üzerine alıyorum. Bir sonraki zincire ikili trabzan, tığımın üzerine alıyorum. Yanındaki zincire bir ikili trabzan daha ve sonuncu zincire yine bir ikili trabzan daha. Alttan sayıyorum. 1, 2. Üçüncü ilmeğime batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıp ilmek kaydırma yaparak sabitliyorum. Tekrar arkadaşlar 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Yine aynı işlemleri tekrarlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar 5'e tamamlayacağım. Evet, son olarak 5. parçamı da yaptım. Şimdi 1, 2, 2 ilmek atlayıp bakın ilmek kaydırmayla bu parçamı da sabitliyorum. Ve yıldızımızı tamamladık. Şimdi bu noktada ipliğimi biraz uzunca bırakıp kesiyorum. Ve aynı şekilde bu yıldızımızdan bir tane daha yapacağız. Ben daha öncesinden çalışmıştım arkadaşlar. Bakın bir yıldızımızda ipliğimizi kısa kesiyoruz. Diğer yıldızımızda ipliğimizi bir miktar uzun keseceğiz. Çünkü dikiş için bu ipliği kullanacağız. Bir iğne yardımıyla dikişimi yapacağım için iğneme geçiriyorum ipliğimi. Yıldızımızın bakın iç kısmını yüzleri bir araya gelecek. Bu şekilde yıldızın kanatları da üst üste gelecek şekilde tutuyoruz. Bir noktadan sabitledikten sonra arkadaşlar dikiş işlemine başlıyoruz. Dikiş işlemi şu şekilde yapıyorum. Her bir noktanın denk gelen kısımlarını bu şekilde dikerek yıldızın çevresini dolanıyorum. Evet, tüm çevresini dolanarak dikişini tamamladım. Şimdi benim ipliğim birazcık uzun kaldı. Eğer sizin ipliğiniz bittiyse yeni bir iplik takmanızı bu noktada istiyorum. Şimdi elime kırmızı parçamı alıyorum ve hafiften elimle şöyle şekillendiriyorum. Ve bakın yıldızımızın bir kuyruğunu buradan, diğer kuyruğunu buradan sabitleyerek dikeceğiz. Bu noktada hemen alttan sabitleme işlemini yapıyorum. Bir nokta belirleyin arkadaşlar. O noktadan şöyle sabitleme işlemine başlayabilirsiniz. İplikleriniz çok fazla gözükmemesi adına beyaz ipliğimizle diktiğimiz için daha çok beyaz kısmına yakın dikiş sağlıyoruz. Bu şekilde bir kuyruğunu dikerek yıldızımızı ay kısmına sabitleme işlemini yapıyoruz. Yıldızımızın alt kuyruğundan sabitleme işlemini yaptık. Şimdi aynı şekilde üstten de sabitleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Bakın üst kısmında denk geldiği noktada yine ikinci sırasından bakın bir tane kuyruk ortada bırakıyoruz ve hemen Üst kısımdan da sabitliyoruz. Evet, sabitleme işlemi yaptıktan sonra bir düğüm atıp yıldızımızın iç kısmında ipliğimizi bırakıyoruz. Anahtarlık aparatımızı kırmızı renkte ipliğimle dikişini sağlayacağım. Şimdi herhangi bir yerden yukarıdan çıkıyorum şöyle. Aparatı dikeceğim yeri belirledikten sonra aparatımızın zincir kısmından en alttaki halkadan giriyorum. Ve bu şekilde bakın birkaç hamleyle dikişini sağlıyorum. Böylece ay yıldızlı anahtarlıklarımızı da tamamlamış oluyoruz. Hem kendiniz için hem de sevdiklerinize hediye edebileceğiniz çok güzel bir alternatif. Dilerseniz arabalarınızda araba süsü olarak, çantalarınızda aksesuar olarak veya bu şekilde anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Böylece videolarımı kaçırmamış olursunuz. Destekleriniz, görüş ve önerileriniz benim için de çok kıymetli. Bu videoya beğeni ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bir başka örgü tarif projesinde görüşmek üzere. Herkese keyifli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.